Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Tinkercad derslerimize at yapımı konusuyla devam ediyoruz. At yapımı oldukça zahmetli ve uzun, tasarımı uzun bir taş olduğu için farklı bir yöntem izleyeceğiz. Siz de zorlandığınız projelerde bu yöntemi kullanabilirsiniz. Tinkercad'de ekranımızın sağ üst köşesinde şöyle bir zoom büyüteç işaretimiz var. Zoom işaretimiz var. Bu büyüteç işaretini kullanarak istediğimiz tasarımı aratabiliyoruz. Ben de tıklıyorum buraya ve satranç, chess, knight yani at taşını aratıyorum. Karşınıza bir sürü gördüğünüz gibi at tasarımları karşımıza geliyor. Buradan hoşunuza giden, bakın şöyle bakalım hoşumuza gidecek. Şurada mesela bu benim hoşuma gitti. Kopyala ve Tinker'la diye bir butonumuz var. Onu tıklıyorum. Daha sonra çalışma düzlemimiz geliyor. Çalışma düzleminde projemize at yapımı diye isim veriyoruz. Enter'e basıyoruz ve kendi projemize uyumlu hale getirmeye çalışıyoruz bu atı. Revolve Sketch'e ekledim. Biliyorsunuz tabanını yapacağım. 10 milimetreye 3 milimetre, yine 10 milimetre, yine 3 milimetre. P tuşuna, kısa yol tuşuna basıyorum. 11 milimetre bu şekilde ve 10 milimetre şurası, 9 milimetre burası, 9 milimetreye gelip tabanımı oluşturmuş oluyorum. Eskizi bitir diyorum. Şöyle bakıyorum. 20 milimetreye 20 milimetre. Aynı şekilde bunu da 20 milimetreye 20 milimetre ayarlıyorum. Bu şekilde ayarladım. Hepsini seçiyorum. Hizalıyorum. Şu şekilde birleştiriyorum. Atın eski bölümlerini silip kendi kaidemi kullanmak istiyorum. Dolayısıyla kutu ekliyorum. Kutumuzun yüksekliğini 6 veya 8 yapalım. Şöyle büyütüyorum. Atımızı kapsayacak şekle getiriyorum. Delik haline getiriyorum. Shift tuşuna basılı tutarak atımızı seçiyorum ve gruplandırıyorum. Her şeyi doğru yaptıysak şu şekilde alt tarafı bize ait, üst tarafı daha önceden tasarlanmış bir at taşı elde etmiş oluyoruz. Şu birleşim yerinde bir sıkıntı var. Orayı da kendimiz şöyle tekrar şeye tıklayarak, çalışmamıza tıklayarak, bakın şurada bir boşluk var. Orayı da kendimiz şu şekilde mesela doldurabiliriz. ESC'ye basıyorum. Eskizi bitir diyorum ve bu şekilde tasarlamış oluyoruz. Hepsini seçiyorum şekillerimin ve gruplandır diyerek yeni taşımı oluşturmuş oluyorum. Bu sayede satranç taşımın tüm taşlarını yapmış oldum, bitirmiş oldum. Bir sonraki videoda tabanı, satranç alanını yapacağız ve tüm taşları buraya dizeceğiz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.